Cihat Şimşek, Balıkesir Karesi ve Altıeylül İlçeleri Süt Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Birliğimiz 2004 yılı Üretici Birlikleri Kanunu'na göre 2005 yılında kurulmuş Türkiye'nin ilk kurulan birliklerinden bir tanesi. 2007 yılı Yönetim Kurulu üyeliğim, 2009 yılından bu tarafa da halen Yönetim Kurulu Başkanı olarak da Birlik Başkanı olarak görevime devam etmekteyim. Göreve başladığımızda yaklaşık aktif olarak 250-260 bandında bir üye sayısıyla yola çıkmıştık. Ürettiğimiz ürünü, kendi üyelerimizin ürünlerini pazarlamayan bir birlikti. Biz göreve geldikten sonra da ilk yaptığımız işlerden bir tanesi aslında kanun da bize verdiği yetkiyle üretmiş olduğumuz sütlerin sanayiciye doğru soğuk zincire bağlı bir şekilde ulaştırılmasını sağlamak oldu. O gün bugündür kendi üyemizin birçoğunun ürettiği sütleri de sanayiciye ulaştırmak adına pazarlamasını gerçekleştiriyoruz. Bugün itibariyle yaklaşık günlük 100 ton süt pazarlıyoruz. Şu anda 2000 tane üyemiz var. Geldiğimiz nokta yıllar içerisinde. Tabii 2009'da göreve geldikten sonra birlik olarak ilk yaptığımız işlerden bir tanesi ürettiğimiz ürünü pazarlamak olurken diğer tarafta da bu üyelerin elindeki hayvansal materyalin kimliklendirilmesiyle alakalı küpeleme çalışmalarını gerçekleştirmeye başladık. Türkiye'de süt birlikleri içerisinde ilk küpe takan birlik olarak da o işin, o alana her üyemizin işletmesine, ahırına giren birliklerden bir tanesiyiz. Tabii yıllar gereksinimler, üreticimizin gereksinimlerini yerine getirmek, ihtiyaçlarını karşılamak, uygun fiyatlarla karşılamak için mücadeleyle geçti. Bu süre içerisinde ürettiğimiz sütün ilk başlangıçta sanayicinin ekipmanlarını, sanayicinin bizlere, üreticilere teslim ettiği güğümlerle sütün toplanması, onların soğutma tanklarında soğutulması gerçekleşiyordu. Biz bir slogan geliştirdik. Süt bizim işimiz dedik. Tabii Süt Üreticileri Birliği olarak, bir üretici olarak da orada sütün her türlü ekipmanının, kullanılan ekipmanların, güğümlerin, soğutma tanklarının, süt toplama merkezlerindeki kullanılan ön alım kazanları, transfer pompaları gibi hepsini birliğin öz malı olarak bugün gerçekleştirdik. Sütü topladığımız bütün STM'ler süt birliğimize ait. Üreticimizin elindeki krom paslanmaz güğümlerin hepsi süt birliğimize ait ve üzerinde Balıkesir Süt Üreticileri Birliği yazıyor. Süt bizim işimiz derken ona sahip çıkmak adına da bütün çalışmamızı ve özverimizi üyelerimizle birlikte bu alana verdik ve geldiğimiz noktada da hiç kimsenin ekipman olarak onların Ürünlerini, ekipmanlarını kullanmadan kendi ürünlerimizle, kendi araç gereçlerimizi kullanıyoruz. 8 tane aracımız var. Bunun yanı sıra yem tedariği, uygun fiyatlara yem tedariği, hayvansal beslemede kullandığımız ürünlerden şu anda yaklaşık ayda 600 ton yem pazarlıyoruz. Üreticimizin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yaklaşık 100 ton arpa ayda, 50 ton mısır filake, arpa da mısır da filake çeşitleriyle devam ediyor. Ve uygun fiyatlara veriyoruz. Üyemize uygun fiyata veriyoruz. Dışarıya genelde pek vermiyoruz ya da piyasa şartlarının üzerinde tutuyoruz ki üyemizin dışındaki insanlar bu birlikteliğin gücünden faydalanmasınlar. Kendi üyelerimiz de bu birlikteliğin gücünün ne anlama geldiğini bilsinler diye. Tabii bu süt işiyle alakalı iş ve işlemleri gerçekleştirirken kalitesiyle alakalı sanayicinin bize söylediği her şey onların laboratuvarlarında kontrolleri gerçekleştiriliyordu. Tabii onların söylediği doğru oluyordu. Hal böyle olunca 2017 yılından kendi birliğimiz bünyesinde süt analiz laboratuvarını oluşturduk. Kendi imkanlarımızla, kendi bütçemizle. 2017 yılından bu tarafa da kendi üyemizin üretmiş olduğu sütlerin kalitesini kendimiz test ediyoruz. Kendi laboratuvar ekibimiz, gıda mühendislerimiz bunları bakıyor. Kalitesini ortaya çıkartmış oluyoruz. Sanayicinin dediğine doğru, her söylediğine doğru dememiş oluyoruz. Ve elimizdeki üretilen ürünlerin kalitesine göre de fiyat mukayesesi ve fiyat pazarlığı yapabilir duruma getirdi bizi bu laboratuvar. Tabii bunun yanı sıra diğer her türlü ihtiyaçları TİGEM tohum bayiliği, özel tohum şirketlerinden aldığımız bayiliklerimiz var. Bunlarla beraber hayvansal beslemede kullanılan yardımcı ürünler olan işte arpa, buğday, mısır her türlü tohum bayiliği de aldık elimizde. Bunların da satışını ve üreticimize, üyemize ulaşımını gerçekleştiriyoruz. Kendimize ait tapulu yerlerimiz oldu. Birkaç arazimiz var. Küçük ruhsatlı bir mandıra satın aldık. Onun tadilat ve çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki süreç içerisinde küçük mini belli bir noktada kendi ürünlerini üreten bir kuruluş haline gelmiş olacağız. Diğer bunun yanı sıra yine aynı şekilde ezme tarafında çalışmalarımız var. Filake ürünlerini bugün fason yaptırıyoruz. Nasip olursa önümüzdeki 2 yıl içerisinde de kendi filakesini kendi yapan bir birlik kuruluş haline gelmiş olacağız.
Biz birlikte kendi üyelerimizle süt bizim işimiz diyerek sütün her alanında üye üreticilerimizin tüm ihtiyaçlarına ve etrafına örnek, diğer birliklere, diğer kuruluşlara da örnek olan bir kuruluş olmak adına biraz önden hareket ederek tüm özverimizle, tüm ekibimizle birlikte çalışmaya gayret ediyoruz. Tabii sütün pazarlanmasının yanı sıra bunun muhasebeselleştirilmesi ve pazarların sonucunda maddi tutarlarının da üye üreticilere ulaşması için çok hızlı hareket etmek gerekiyor. Kısmi olarak merkezlerde tamamını geçiremedik. Merkezlerimizin birçoğunda anlık web tabanlı ve bizim serverlarımıza bağlanan veri girişleriyle otomatik köylerde toplanan litreler direkt bizim merkezimize, ana binamıza ulaşıyor. Oradan da direkt muhasebe sistemine kayıt ediliyor ve ekonomik değeri de karşısına yazılmış oluyor. Çünkü aksi takdirde yanlışlıklar çıkıyor, insanlar kayıplara uğruyor, litreler doğru ulaşmamış oluyor. Böyle de bir çalışma gerçekleştirdik. Daha iyileştirerek, daha da güzelleştirerek birliğimizin çalışmalarına sürekli arttırarak devam etmekteyiz.